Türk askeri Karabağ'a gidiyor. Azerbaycan ve Ermenistan arasında imzalanan ateşkes anlaşmasına ilişkin açıklamalarda bulunan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, anlaşma kapsamında Karabağ'da Rus ve Türk askerlerden oluşan denetim merkezi de oluşturulacağını söyledi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Dağlık Karabağ'da ateşkes ilan edilmesini memnuniyetle karşıladıklarını belirterek, attığımız bu son adımların Azerbaycan ve Ermenistan hakları için uzun vadeli barışı sağlayacağını umuyorum dedi. Putin, Şangay İşbirliği Örgütü Liderler Zirvesi'ne video konferans yöntemiyle katılarak dün gece Azerbaycan ile Ermenistan arasında varılan ateşkes kararını değerlendirdi. Karabağ'da yaşananları trajedi olarak tanımlayan Putin, kan dökülmesini durduracak anlaşmalara vardığımızı büyük bir memnuniyetle belirtmek istiyorum. Attığımız bu son adımların Azerbaycan ve Ermenistan hakları için uzun vadeli barışı sağlayacağını umuyorum diye konuştu. Anlaşmaya göre Azerbaycan ve Ermenistan kontrol ettikleri pozisyonlarda kalacak. Ermenistan işgal altında tuttuğu Laçın, Kelbecer ve Ağdam illerini ay sonuna kadar boşaltacak. Bölgeye Rus barış güçleri konuşlandırılmasını öngören anlaşma kapsamında Rus ve Türk askerlerden oluşan denetim merkezi de oluşturulacak. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Dağlık Karabağ'la ilgili Rusya'nın girişimiyle Ermenistan'la imzalanan anlaşmanın ardından yaptığı açıklamada bölgedeki barış gücünde Türkiye'nin de olacağını söyledi. Rus barış gücünün burada kalış süresinin beş yıl olacağını bildiren Aliyev, taraflar altı ay öncesinden itiraz etmezlerse sürenin beş yıl otomatik olarak uzatılacağı bilgisini verdi. Aliyev, Türkiye resmen bu çatışmanın gelecek çözümünde ve ateşkese uyulma işinde rol alacaktır. Kardeşim Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in çabalarını takdir ediyorum. Çünkü onlar bu kırk beş gün boyunca sorun barış yoluyla çözülsün diye büyük çaba harcadı dedi. Peki Dağlık Karabağ'da çatışmaları sonlandıran anlaşmanın maddeleri neler? Anlaşma maddeleri şöyle. Ateşkes salı sabahından itibaren yürürlüğe girecek. Azeri ve Ermeni askeri güçleri şimdiki pozisyonlarında kalacak. Ermenistan Dağlık Karabağ'ı çevreleyen topraklardaki işgaline son verecek. İşgal altındaki Ağdam, Laçin ve Kelbecer toprakları Azerbaycan'a teslim edilecek. Dağlık Karabağ'daki temas hattı ve Karabağ'ın Ermenistan ile bağlandığı koridorda Rusya barış güçleri konuşlandırılacak.
Rusya bölgeye bin dokuz yüz altmış asker gönderecek. Rus barış gücü bölgeye beş yıllığına konuşlanacak. Ulaşım, iletişimin kontrolü Rusya Sınır Güvenlik Servisi kurumları tarafından sağlanacak. Yerlerini terk etmiş siviller Birleşmiş Milletler gözetiminde evlerine geri dönecek. Esirler ve cenazeler karşılıklı olarak takas edilecek. Öte yandan bir açıklama yayınlayan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Dağlık Karabağ'daki anlaşmaya ilişkin yaptığı açıklamada şimdi bunun nasıl gözetleneceği, denetleneceği konusu var. Bu konularda da görüşmelerimiz devam ediyor dedi. Kırgızistan Dışişleri Bakanı Ruslan Kazakbayev ile görüşmesi sonrası düzenlenen ortak basın toplantısında konuşan Çavuşoğlu, Azerbaycan'ın yanında olacağız. Bu Azerbaycan için büyük bir başarıdır, zaferdir. otuz yıldır işgal edilen topraklar geri alınıyor ifadelerini kullandı. Bakan Akar, Çavuşoğlu ve MİT Başkanı Fidan Azerbaycan'da. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, MİT Başkanı Hakan Fidan ve Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i ziyaret etti. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda gerçekleşen kabulde Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, MİT Başkanı Hakan Fidan ve Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Yukarı Karabağ'da elde edilen zafer dolayısıyla Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i tebrik etti. Görüşmeye Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov ile Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov da katıldı.